Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosu açıklanan DMSAŞ DÖKÜM yani Demesas'ın hem teknik analizini hem temel analizini birlikte yapacağız. Arkadaşlar şu anda kanalımızda yüz otuzun üstünde hisse senedinin temel, teknik ve bilanço analizleri yapıldı. Bunları yukarıya koyuyorum. İzlemek isteyen izleyebilir. Aynı zamanda arkadaşlar Borsa İstanbul'da yatırım yapan fonlar hangi hisseleri tercih ettiğini merak edenlere özel tek tek fon fon bir analiz yaptık. Fonların her birini tek tek analiz ettik. Bunu da yukarıya koyuyorum. İzlemek isteyenler izleyebilir. Ve son olarak bence de en önemlisi arkadaşlar, Borsa İstanbul'da işlem yapan en başarılı on tane fonu seçtik. Toplam dört milyar T L'yi tek bir videoda tek fon haline getirdik. Genel olarak hangi hisselere giriş, hangi hisselerden çıkış var meraklısına yukarıya koyuyorum. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Demesas'a baktığımız vakit arkadaşlar yüzdesel bazda konuşuyorum. Aktif büyümesi eksi bir buçuktan artı yirmi dörde. FAVÖK yıllık büyümesi eksi otuz sekizden artı on dokuza. Net satışlar eksi elli beşten eksi üçe. Net sat-, net kar büyümesi pardon eksi elli beşten eksi üçe. Net satışlar ek-, artı iki seksen yediden artı iki otuz ikiye. Öz sermaye büyümesi beşten pardon dört buçuktan on iki buçuğa arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı altıdan yedi buçuğa, net kar marjı dört nokta ikiden dörde, aktif karlılık beş nokta ikiden dört nokta altıya, brüt esas faaliyet kar marjı on iki nokta yediden on dört nokta sekize, öz sermaye karlılığı on üç nokta ikiden burada on bir nokta sekize. Yani arkadaşlar DMSAŞ DÖKÜM iki bin on dokuz yılında yüzde on üç büyümüş. Bu sene de o büyümenin üstüne ortalamasal olarak yüzde on iki büyümüş arkadaşlar. Cari oran bir yetmiş iki, likit oran bir otuz iki gayet, e, güzel, makul kabul edilebilir seviyeler arkadaşlar. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini bilmek isteyen arkadaşlarımız varsa temel analiz eğitim setini yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Bir de grafik bazlı bakalım. FAVÖK bölü satış geliri dokuz nokta dokuzdan on bir buçuğa. Esas faaliyet kar marjı altı nokta ikiden yedi nokta altıya, net kar marjı dört nokta üçten dört nokta bire, öz sermaye karlılığı on üç nokta ikiden on bir nokta sekize, brüt esas faaliyet kar marjı on iki nokta yediden on dört nokta sekize. Peki DMSAŞ DÖKÜM arkadaşlar bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Baktığımız vakit bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı kırk altı, DMSAS yirmi beş nokta dört ucuz kaldığını, piyasa değeri defter değeri tarafında bulunduğu sektör beş, DMSAS iki nokta sekiz burada da ucuz kaldığını söyleyebiliriz.
Bir de rakamlara bakalım arkadaşlar. Net satışlar geçen sene üç yüz yetmiş sekiz milyon, bu sene üç yüz seksen yedi milyon. Esas faaliyet kar zararı yirmi üç milyondan otuz milyonlara çıkmış. Ana ortaklık payları net dönem kar zararı on altı milyondan on beş nokta yedi milyona hafif bir gerilemiş. Öz kaynakları yüz yirmi beş milyondan yüz kırk bir milyona çıkmış arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri, e, zili açıp bizleri Instagram'dan takip etmeniz neden önemli? Buradaki firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz en kısa sürede biz bunları kanalımıza analizini yapıp yüklemiş oluyoruz. Sizler de fırsatları hızlı şekilde görebilirsiniz. Demesas'ta benim dikkatimi çeken şey arkadaşlar, borç kaynak oranı yüzde elli dokuzdan yüzde altmış ikilere gelmiş, yüzde üç üç buçukluk bir borçluluğu artmış. Bu artarken de büyümesini yüzde on ikilik oranda, yüzde on bir nokta sekizlik oranda devam ettirmiş. R O I C tarafına bakalım arkadaşlar. dokuz altmış üçten on birlere gelmiş. Arkadaşlar Dem-, DMSAŞ Döküm güzel bir bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafına etkisini, e, orta vadede pozitif olabileceğini söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek tekniğe bakalım. Teknik analize baktığımız vakit arkadaşlar bakın şurada bir yükselen kırılım ve de burada ikinci bir yükselen kırılımı tepelerden çizdiğimizde bunların tam olarak kesişimi arkadaşlar on T L'ye tekabül ediyor. Daralan bir kanal içinde gittiği gidebileceğini sizlere, e, öngörebiliriz. Lakin bu kanalın aşağısına kırarsa farklı bir hikaye oluşturabilir, bilginiz olsun. Bu benim kendi kişisel gördüğüm şahsi analizimdir. Onu da ekstradan ektim. Baktığımız vakit arkadaşlar bakın bu kanal içinde çok güzel hareketlerini sağlıyor ve kanalın sonunda on lira ve on liraların üstüne çıkabilmesi muhtemel olarak görünmekte. Şimdi bak destekleri size söylemem gerekirse arkadaşlar aşağıda şurada çok güzel bir gördüğünüz bir destek var. Bakın buralarda çok da güzel çalışmış. Şurada geri çekilmede çalışan bir destek. Bu destek nedir? yedi T L arkadaşlar. yedi T L DMSAS için çok çok önemli bir destek arkadaşlar. Şuradaki yükselen kırılıma baktığımız vakit bu da nedir? yedi yetmişler. Yani yedi yetmişlerin üzerinde kapanışlar yaparak bu kırılımın içinde, bu kanalın içinde bulunabilir. Bunu da takip edebilirsiniz. Şu an için yedi altmış bugünlük bunun alt sınırı, yani yedi yetmiş, yedi seksenlerin üstüne kapanarak DMSAS yoluna devam edebilir. Üst sınıra baktığımız vakit üst tarafta dokuz T L'ler arkadaşlar. dokuz liraların üzerinde bir kapanışlar gelmeye başlarsa bu da nedir? Bu kanalın üstüne çıktı. Bu kanalın üstüne çıkarsa muhtemel satış yeme olasılığı yüksek bu kanala gelmesi için. Belki de çok agresif bir şekilde yeni bir kanalda açabilir. Yani bunları piyasa, e, yanıtlar. Bizler sadece öngörürüz ama şurada bir on liralık bir nokta kesişim bulunmakta. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında güzel bilanço dedik. Hisse senedinin etkisini orta vadede pozitif gördük. Teknik analizde desteğini söyledik. Bulunduğu kanal sonucundaki kesişimini söyledik. Momentum tarafında da şu an için negatiflik olduğunu söyleyerek yatırım tavsiyesi değildir de diyerek sonucu tamamladık. Kanala abone olup zili açın arkadaşlar.
Fırsatları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Instagram'a da sizleri bekleriz. Bunlar yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize tekrardan iyi bakın ve tekrardan zili açmayı unutmayın.